Penceremiz pimapen ise penceremizin açma kapama kenarında bulunan kilit mekanizmasındaki yuvarlakların içindeki noktayı dört numaralı alyanla saat yönünde evimizin içini gösterecek şekilde çeviriyoruz. Ve penceremiz sıkı kapandığından, aradan gelen havayı engellediğinden dolayı soğuk havanın girişini engellemiş oluyoruz. Not: Yazlık ayarı için yazın noktayı alyanla dışarı gösterecek şekilde ayarlamayı unutmayın. Yoksa evinize hava girişi olmadığından eviniz sıcak olur.